Bu tabanla oraya oradaysak oraya geleceğiz. Vekilimle de.
Süleyman Sabah bu.
Ha, vekilimle oraya geleceğiz.
Yavaş yavaş.
Evet.
Hala ağaç var demek. Ya, Genel Başkanı Genel Başkan geldi, geldi, geldi ama gelmedi herhalde. Sen gelmedin mi?
Benim kaynanam rahatsız.
O, o, onun olması zaten daha değerli.
Sağ
Bizde, zaten, bizde zaten sıkıntı yok. Biz buradayız ki hep
Yok tabii.
Kanaat önderlerinden bilen gelen oldu.
zaten. Onların olması lazım.
Şimdi arkadaş saygı bak. En sivri,
Ahmet
Falan geldi ya.
en sivri köy bu köy bak.
Ha?
Dadağ köyü en sivri köyü.
Evet.
Tabii bizim köye oy bana vermedi.
Vekilim, e,
Neyse o ayrı.
Olsun ya.
Olsa çiftçi don primini öder, yaptırır.
ya biz yaptırırız. Yaptırırız.
Yaptırır. En azından hasar vurduğunda e, karşılığını alır devletten. Ama şimdi bu e, Dadağlı'da on çiftçiden kaç tane sigorta yaptırıyor? Oran nedir yani?
on kişiye birdir.
Yani yüzde ondur yani.
Yani ancadır.
Ancak.
Tabii dolu soğuk yüzde ondur.
Ya bir de şundan da vekilim. E, mesela işte e, tarım sigortasını yaptırırken devlet yüzde on beş sana destek veriyor ya.
Evet.
Mesela atıyorum işte şimdi bağı soğuk vurdu. Kış soğuğunu vurdu geldi. E, bu bağda yüzde yirmi zarar gördü değil mi? Yüzde on beşi yine kesinti olmuş oluyor.
Evet. Tabii yüzde yirmi muafiyet olduğu için onu ödemiyor zaten.
Evet. Ödemiyor.
Normalde ama primde yüzde elli destek gözüküyor. Ama primler çok yüksek olduğu için o yüzde elli desteğin bir anlamı yok.
İşte halk buradan da çok e, çekinti yapıyor.
Ya yüzde elli getirdiler, prim yükselttiler, bir anlamı kalmadı.
Primi yükseltti.
Yani bu bu bağcı olayı için bir şey fark etmedi.
Aynen öyle. Başkan biliyor olayı. Tabii. Başka, bağcı için değişmedi.
Ama
Zaten zaten bin liralık primde yine iki bin liralık yaptılar.
Değişmedi bir şey.
yüzde elli biz de karşılıyoruz dediler yani.
yine birden çıkan para yine aynı para, fark etmiyor.
Yani Tarsim primlerin düşmesi gerekiyor. Önemli olan o. Yani Tarsim primi düşecek. Çiftçi de e, don sigortasını yaptıracak yani.
Tarsim şunu yapıyor, topladığı parayla ödemeye çalışıyor.
Evet.
Devlet elini taşına sokmalı.
Evet.
Yani burada devletin çok büyük etkisi var. Zarar devlet ödeme bütçesine kardeşim. Sanki bu bütçenin, milli bütçenin yüzde biri bizim değil mi?
Tabii.
Yani bizim hakkımızı vermeli devlet.
Kanuna, kanuna göre vermesi lazım ama vermiyor ki.
<laughs> İşte ama değil mi?
Binde, binde üçünü veriyor. Dün söyledim daha. Dün dile getirdim mecliste.
<laughs> Hanım, bu paramızı, paramızı isteyen kardeşim.
Dile getirdim onu. Binde üçünü ödüyor.
Siz bekleyin.
Biz istiyoruz. Sürekli istiyoruz. Daha dün konuştum başkan.
Tamam da.
Gördün mü konuşmayı?
Yok dinlemedim.
Daha...
Bir de mesela
Vekilim bir de dönüm başı yirmi lira mesela gübre mazot desteği var.
Evet.
Yani ne kadar komik yani şimdi.
Dolu mu ya? Bir kilo mazot almıyor ya.
Hem gübre hem mazot yirmi lira.
Bir kilo mazot almıyor ya verdiği paraya.
Almıyor. Yani
Dönüm başı verilen para bir litre mazot almıyor.
Bir litre mazot almıyor.
yirmi lira mazot.
Şöyle diyeyim Sayın Vekilim. Bakın kuru üzüm artık bizim bağımız esas dört şimdi beş kilo, yani yaş üzümden bir kilo kuru üzüm alıyor.
Evet.
beş kilo üzümden bir kilo kuru üzüm O bir kilo gruzda bir kilo mazot almıyor. Bu, bu tarım batmış kardeşim.
Evet. Evet.
Bu siyasette ben hayret diyorum yani. Cumhurbaşkanı kapattılar saraya. Adamı doğru anlatmıyor herhalde bir şey. Ben öldüm. Sayın Cumhurbaşkanı, onunla biz aynı yaştayız ama ben on yedi bin beş çiftçinin başkanıyım. O seksen bin bir devlet başkanı. Bizden görüştün ya bu adam ya. Ne görüşmüyor kardeşim ya?
Başkanım söylüyorsun, prim, prim desteğini verse çiftçiye, yüzde birlik desteği vermiş olsa e, çiftçi nefes alacak ya.
Hiç. Benim ülkem yirmi tane çiftçi intihar etti kardeşim ya.
Vermiyor ki.
yirmi kişi intihar etti ya.
Bu yıl mı?
Yok sen işte şu üç dört senede.
üç dört yılda.
Allah. Bu sene olabilir yeniden.
Aşırı borçlanma. Çiftçi borçlan, borçlar yüzünden intihar etti.
Bu, bakın şu, şu gün Sarıgöl'de ilaç bayları, gübre bayları veresiye vermeyecek vallahi billahi bağla bakılmaz.
Biter, kimse ilaç atamaz ki o zaman.
Alınmaz.
Kaç kişi atacak?
He.
yüz kişi de on kişi anca atar.
Veresiye verdiği için mi alabiliyor? Evet.
Veresiye herkes veresiye çalışıyor ya.
Herkes borçlu.
Mahsul vadeli olduğu için.
Herkes borçlu. Hiç olur mu?
İlaççıya borçlu, gübreciye borçlu, bankaya borçlu.
Hiç olur mu? Sen şöyle bak. Şu bağcının altında bindi Mercedes, evinde kalorifer, lüks giyim, çocuğu okutmasam. Millet yar aç yar tok geziyor memlekette ya. Bu nasıl iş kardeşim ya? Bu memleket vallahi gitti. Ben çok üzülüyorum.
Evet.
Yani inan o kadar üzülüyorum ki halkı da acıyorum ya. Bu halkı da bunu hak etti diyorum yani. Böyle bir şey olmaz ya.
Yıllardır çiftçisiniz. Böyle bir yıl gördünüz mü?
Yok ya böyle şey mi olur ya?
Böyle.
Böyle olmadı yani.
Bak şurada muhtarımız aşağı belli yaştayız. Bak. Bu tarımı e, anama doğ doğ bağış. Ben bağ damın doğan bir insanım ya. Bu bağcı çok iyi bilen bir insanım. Yani ama olmaz böyle bir tarım.
Evet.
Bir de mesela
Yani en iyi yapsan olacak ya.
vekilim şu var. Mesela e, bizim bu bölgeler, yayla bölgeleri aşağılara göre daha e, masraflı oluyor. Mesela biz buralarda haftalık ilaç atmak zorundayız.
Maliyet anlamında söylüyorsun.
Maliyet
Evet.
İlacı, gübresi.
tabii daha yüksek. Evet, evet. Bir de esas mesela e, en büyük sorun da su. Mesela e, biz aslında toprak altını hakikaten çok büyük bir tüketimdeyiz.
Evet.
Bizim e, en büyük de şuna ihtiyacımız var. E, gölettir, barajdır, bunlara çok büyük ihtiyacımız var. Biz geleceğimizde çocuklarımıza toprak altında su bırakmayacağız.
Biliyorum.
Evet. Bu işe kadar öyle görünüyor.
Bu gidişle öyle görünüyor.
Öyle görünüyor.
Çölleşmeye, evet, e, çölleşmeye doğru gidiyoruz. Hakikaten çocuklarımız yarın bize sorsalar yani işte yer altındaki suyu ne yaptınız? Niye bir gölet veyahut da niye bir baraj yaptırmadınız diye bize isyan edecekler.
Evet.
Aslında bu isyanlar da e, kaldırmamız lazım. Ortadan nasıl kaldırmamız lazım? Bütün dere ağızlarını kapatıp yani yer altı suyuna fazla yüklenmememiz lazım.
Bir gram su akıtmayacaksın ya. Sayın bakın, sayın vekilim bakın. Şimdi bu köyde jeotermal geliyor bu köyde. İşte muhtar yanımda.
Evet.
Ben takip ediyorum. İlçe başkanı yani. Ama kapat şunu ya. Arı göçtü işte oynamış göz ama bak şimdi bakıyoruz bak.
Evet.
Var mı?
Bunu
Can var mı?
Ciddi anlamda var mı?
Yok.
Yok. İşte olay bu.
Evet. Bu gitmiş, ölmüş bu.
Bu ölmüş. Bak şimdi işte.
Evet.
Değil mi tabak?
Gene, evet evet. Bak genelde hep aynı yani.
Bak işte. Anladın mı?
Şurada bir tane bu kaldıysa kalmış.
Bu işte bunu herkes bunu fark edemiyor.
Mesela bu dalda yok herhalde.
Evet.
Canlı olan var mı?
Ha bunu burada can bak, bunlar canlı bak.
Ha, bu canlı.
Yani şöyle bak.
Ama
Şimdi,
on yedi pamukta.
Sayın Vekilim mesela bu bazen şu gözler de mesela gözükmüyor ya, patlamamış.
Evet.
Bunları şey ettiğinde bak bu da gitmiş.
Gitmiş.
Bu kış sorunu
şimdi nasıl biliyorum bak şimdi.
Ya bir dalda bir, bir dalda ne kadar şimdi?
Şimdi bak bu gözün altında üç tane göz var.
Evet.
Bu ana göz, üzümlü göz.
Evet.
Şimdi bu piş dediğimiz gözler var. Şimdi bugün sürecek buradan. Bundan değil, yandaki gözden sürecek. Yüzde onu üzüm doğurur.
Yüzde doksan hasar olur yani.
Ha, ya boş ya. Yani esas üzümlü göz, ana
Boş.
O, o pis salkımda zaten
göz buydu. Bak şöyle gidelim sana.
Evet.
düzgün bir salkım olmuyor.
Yani
İyi bir
Evet. Kalite
kaliteyi bulmuyor aynen.
mesela bak gel sayayım şimdi bak.
Ne şişiyor ne uzuyor.
Şu gözü incelen bak şimdi.
Evet.
Bak biraz gaz, gaz gözü bak.
Gitmiş bu, ölmüş yani.
Gitmiş işte.
Ya kurumuş.
Kurumuş.
Kurumasaydı yeşil aksan olurdu.
He.
Şimdi birkaç, burada en az on on beş tanesinin bir tanesinde iki tanesinde yeşil aksam var herhalde de.
Ya. Bak bu da gidişti burada. Bak.
Tamam.
Var mı yeşili yok bak.
Yok.
Ha bunlar patlayacak ama piş göz patlayacak. Dibinden bak şu, bunun burada gözleri var.
Üzümsüz.
Bu patlayacak, üzümsüz patlayacak.
Ama filiz yapacak ama piş gelecek o. Piş de var.
Evet.
Onda yüzde işte onun da üzüm de var. Onda da küçük salkım olur. Yani babayı salkım yapmaz.
Küçük. Kalite. Uzamaz yani. O gelişmez.
Evet.
Şöyle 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 küçük küçük salkımlar olur.
iki yüz gram salkım yapar.
iki yüz gram falan.
E keşke o da olsa ama çok genelde olmaz yani kısırdır onlar.
Ama ilaçlamaya devam etmek zorundasın. Çünkü hastalık bulur. Yani küllemesi
Bir
Ondan sonraki
bulur, kuru.
sonraki yılı düşünecek.
ondan sonraki yılları etkiler bu sefer de yani.
Tabii bu yeni sene için çubuk olması lazım bu çubuklar.
Bak sen bak. Ta buraya öyle bak. Bak, bak, bak buraya öyle bak. Bak.
Bu çubukta hiç yok ya. Hep söyle bak bu çubuk.
Öyle bak. Ha, ama sen on beş gün bu dova bu ama üzüm boş dova. Filiz yapar.
Evet.
Bir de şu altlarda da kolay kolay
dört, beş, altı,
İşte.
e, bu bölgelerde üzüm olmuyor zaten.
yedi,
Şuralarda sen bak. Bir, doğru diyorum muhtarım bak.
sekiz,
Evet.
Evet.
on,
Şimdi Sultaniye'de bir, iki, üç, dört göz boştur.
on dört.
Boştur.
Dört göz boş.
Üzüm olmuyor.
Genelde böyle yani teknik.
Anladım.
Dört göz. Bir, iki, üç, dört göz üzüm genelde doğmaz.
Dört göz. Doğmaz. Anladım.
Üzüm nerede doğar? Dörtten sonra doğar.
Anladım.
Sultan.
Uçtan doğar üzüm.
bir, iki, üç, dört göz hariç
Heh.
Uçtan doğar üzüm diyor.
buradan doğuyor.
Evet.
Burası da zaten soğuk geçiminden aslında aslında e, zarar
Bu da yaparken hesap öyle yapar hesap. Dört göz boş sayarsın. Öyle bir çabuk verirsin.
Evet.
yüzde yüze varmış oluyor.
Bu adam balın çubuğunu güzel vermiş bak.
Evet.
Onun hesabını yapmış vermiş yani. Ha?
Ya burada yüzde yetmiş, yüzde seksenden
Var.
Fazladır.
fazla hasar var ya.
Var.
Değil mi?
Evet.
Vekilim de e, yine de yüzde yetmiş, yüzde seksen diyelim ama yüzde yetmiş, yüzde seksenden daha fazladır.
Yani.
Var yani.
Şöyle bakın bak.
Bakalım buraya saydım on beş göz var.
Şimdi burası Duran Ovası.
Şu arada şu çubukta on beş göz var.
Evet.
Şöyle saydığımız sağlam bir, e, üç, üç tane, üç tane sağlam göz var.
Dördünü çıkar.
Gerisi ölmüş.
İşte o da atlar kurtları.
Yani
Evet.
O da alta gelen kısımlarda.
evet, alta gelen.
Kısımlardır. O da işte dediğim gibi yüzde yetmiş, yüzde sekseni buluyor yani.
Yani bu bilhassa mesela işte e, bu bölge genelde Duran Ovası dediğimiz bölge.
Duran obası babası.
Evet.
Bu bölge buradan işte aşağıya kadar bu şekilde gidiyor.
Peki şey, geçen yılda oldu mu burada muhtarım?
Bak şöyle köyden, köyden bakıyor.
Geçen yıl olmadı.
Burada soğuk alıyor burada. Burada yağmur burada.
Geçen yıl olmadı mı? Evet.
Burada, burada böyle bu alıyor bu soğuk bana. Ser ser ben biliyorum bu.
Hmm.
Bu Duran Ovası işte muhtarlarımıza.
Boza'dan esip geliyor mu bu?
Evet. Riskli bir bölge ya.
Aynen, bu boğaz olduğundan aynen.
Boğaz bunu çekiyor buraya.
Bunun da riskini kaldırmanın e, bilmiyorum belki mantıken doğru mudur değil midir? Mesela bizim şurada Kestane Deresi dediğimiz yer var. Oranın ağzını kapattığımızda mesela su birikintisi olsa burayı bir ılımanlaştırır. Mesela böyle bir soğuk kütlesinde giderir diye düşünüyoruz ama
Evet.
Orada akan su ama.
ya bu buradan giden sular
Buradan giden su, buradan giden yağmur suları.
Baraja giden su var.
yani
Tam
Gölet gibi.
gölet gibi.
baraja etken değil aslında.
Bak.
Kuru mu?
Bak var mı efendim bir şey? Bak. Ölmüş.
Evet.
Olay bu. Bak işte. Şey, Sayın Vekilim bazen yalnız bak.
Evet.
Bak.
Evet.
Var mı can?
Yok.
Yok.
Burada da aynı herhalde. Buralarda da aynı. Nevzat abi, geçmiş olsun öncelikle.
Aynen.
Sağ ol, teşekkür.
Ne kadar zarar var? Yüzde kaç zarar var? Kaç dönüm burası var?
Ee, on sekiz diyorum toplam.
on sekiz dönüm toplam. Ne?
Ha, hepsi burada değil.
He.
Aynı bölgenin mevcut.
Aynı bölge.
Aynı.
Ha. Ne kadar hasar var yüzde olarak toplamda?
Yüzde olarak ben yüzde yetmiş şu anda görüyorum patlayanlar.
Patlayanlar.
Şunların da geleceğini de bilmiyoruz. Bunlara da dokunduğum gene bilmiyorum.
İşte onlar, ondan bir hafta sonra olur sonra.
Onları da bilmiyorsun. O zaman belli olacak yani.
En az bir yüzde elli zarar var.
Zaten vekilim bak. Bir, iki, üç, dört.
Evet. Onu
Buradan bu yana bakacağım.
biliyorum biliyorum. Dört göz boş.
Sen buradan bak. Bir, iki, üç, dört.
Dört göz boş.
Buraya yok sayacağım. Buradan bakacağım. Şöyle iki göz çıkar çıkmaz işte. Bazı
Sigorta yaptırdın mı Nevzat abi?
Dolu yaptırdım, soğuk yaptırmadım dolu.
Soğuk niye yaptırmadın?
Parasız da yaptım.
Parasızlıktan.
E, gübre bile almadım ben bu sene. Bugün verecektim, taralı getirdim. Böyle soğuk vurunca vazgeçtim.
Vazgeçtim. Zaten yüzde yetmiş, yüzde seksen hasar da var diyorsun.
Evet. Yani imkansızdan atamadım. Soğuk da yaptırmadım.
Dolu primini Ziraat Bankası'ndan kredi aldığın için mi yaptırdın? Neye yaptırdın?
Kredi, kredi alamıyorum ben.
o mecbur.
Alamıyorum. Evet.
Vermiyorum.
Dolu prim, doluyu yaptırdın ama don primi yüksek diye yaptıramadım diyorsun yani.
Yüksek diye yaptırmadım.
Yani normal makul seviyede olsa don primi de onu da yaptıracaksın yani.
Evet, evet.
Şimdi buraya sigortalı bu bağ ama don primi olmadığı için yüzde yetmiş, yüzde seksen hasar var. Sen bir lira para alamayacaksın.
Hiçbir şey alamayacağım.
bir lira para alamayacaksın.
Hava alacak.
Evet.
<laughs>
Evet. Gübre de atamadım diyorsun.
Atmadım.
Atmadı artık zaten.
Sen atmaya gerek kalmaz Sayın Vekilim. Artık bu bak
Evet.
Hani üzümleri görelim öyle atalım diye kış gübre, taban gübresini atmadık.
gibi.
Evet.
Ee, sabah geldik işte taralı gübre verecektik. Vazgeçtim. Bir üç beş gün bekleyelim ne olacak sonuç diye.
Ne yapacağım peki? Bir sürü emek var. Bağ yetiştirmek aynı kundaktaki bebek gibi değil mi?
Evet.
Baktığın zaman. Bir sürü emek var. Şimdi gitti yani. Buradan bir lira para alma şansın yok.
Bizim kaderimiz bu. Çiftçinin kaderi bu.
Şimdi Sayın Vekilim bağcılık öyle. Üzüm olsun ama aynı masraf edersin.
Evet.
Aynı masrafı yine yapacağız.
Yapacağım.
Yeniye hazırlık yapacağız.
Peki ne yapacağım? Borçları nasıl ödeyeceksin Nevzat abi bu sene?
Ben zaten hiç borçtan kurtulmadım.
Kurtulmadı.
Yıllarca.
Çiftçinin kaderi.
Ee, beş sefer üzüm, üzümüm dolandırıldı tüccarlar tarafından.
Hı.
Hiçbir işlem de yapam, yapılmadı.
Evet.
üç beş sene de soğuk vurdu aynı bölge. beş on sene öncelerde.
Evet.
Ben bir sefer para gördüm bu sene.
Evet.
Bu adam şimdi üç yıl geri kaldı. Bu sene olmayan üzüm masraf edecek, borç aç bakacak.
Tabii.
Yenisi olursa açığı kapatacak.
Borçlanacak faiz, faiz üstüne faiz binecek.
Yani bu adam üç yıl, bu çiftçimiz üç yıl mağdur artık.
Evet.
Parasız.
Evet.
Tarım böyle bir şey ya.
Evet.
Tarım
Başka bir gelirimiz de yok.
Nasıl geçimi nasıl sağlayacaksın Necdet abi?
Geçimini A bankasından kredi alıyoruz, B bankasına yatırıyoruz.
faiz.
B'den alıyoruz, C'ye.
Faiz, faiz yiyor.
Faiz.
Bankalardan ayrı ayrı kredi alıyorsun. Diğer bankadan alıyorsun onu kapatıyorsun. Öbür bankadan alıyorsun öbürünü kapatıyorsun.
Onu kapatıyor. Öyle. Doğru.
Ama borç büyüyor.
Borç büyüyor.
Borç büyüyor.
Bir daha bir, bir daha vurursa bağı bankaya geçebilir Sayın Vekilim.
Evet.
Yeni sen böyle bir şey olursa, afet olursa bağı banka alıyorsan bankalar hiç dinlemiyor.
Evet.
Benim zaten hepsi ipotekli.
Hep, herkes sen değeri sayıyor bana yüzde doksan beş ipotekli.
Hepsi. Hepsi. Sarıgöl'de yüzde doksan beş ipotekli mi?
İpotek altından sonra.
Bağların hepsi.
Hep borç. Bizim, benim bağlarım borçlu.
Tarlalar bizim değil.
Bizim bağlar ipotekli. Fark etmiyor.
Biz sadece içinde çalışıyoruz.
Biz ondan farkımız yok yani.
Tarlalar bankaların diyor yani. Bizim değil diyor yani.
Bankaların. Biz sadece içinde çalışıyoruz.
Bu sene de don vurdu.
Doğru.
Allah sonunuzu ayrı getirsin diyorsun.
Tabii canım bağı satsan bugün banka zor da bağların borcu.
Doğru.
Vallahi zor da ben bilmem ya.
Başkanım, şimdi satsan kim alacak?
Allah.
Tabii.
Yani
Sayın Vekilim teşekkür ediyoruz. Geldiniz.
Her zaman her zaman.
Çiftçi hali bu.
Bu.
Arkadaşlar.
Çok sağ olun Necdet abi. Var mı söyleyeceğim bir şey peki?
Siz de sağ olun. Sağ olun.
Sağ ol. Allah razı olsun senden de. Görüşürüz.
Mesajlarını devamlı okuyorum.
Sağ ol. Bu, bu mesela ölü yani değil mi şu an?
Evet vekilim, bunlar
Öyle.
Buraya kadar gitmiş.
maalesef soğuğun zararı.
Mesela bu bu bağda ne kadar hasar var?
Devam ediyor oğlum. Ha şurada Bayağı var ya.
Yaklaşık yüzde. Yüzde yetmiş, yüzde seksen hasar var mı toplamda?
yüzde yetmiş, yüzde seksen civarı zaten e, kalan gözler de böyle verimsiz üzüm olur yani. Küçük salkım olur. O da bir emek kurtarmaz yani.
Toplamda.
Bak. Sayın Vekilim bir daha yanaş bak. Gerçek bak görünüyor bak. Bak. Bak şimdi göz görünüyor ama gözüm bak kırıyor göze. Bak. Boş görüyor bak.
Gitmiş.
Boş,
Evet.
Bak.
kurumuş.
Kurumuş ya.
Ha şu varda bir yüzde elli banka hasar var şu anda.
Var.
yani
Sigorta var mı peki? Sigorta yapılıyor mu?
Sigorta sadece dolu sigortası yapılıyor.
dolu sigortası yapıyor.
Sigorta maliyetleri yüksek olduğundan dolayı yaptıramıyoruz yani.
Yani don primi yüksek olduğu için e, don sigortası, kırağı sigortası yapılmıyor yani.
Evet, o maliyet artıyor. Primler yüksek.
Çiftçi yapamıyor onu yani.
Zaten kazanç düşük.
Ya şöyle. Devlet bunu destek veriyor sahasına. Ama çiftçi mağdur düştü.
Evet.
Kaç yıldır para kazanmadı çiftçi. Ondan dolayı yoksa bu bağlar, bu bağcı fakir olur mu? Ya şöyle bakın ya. Şu bağlar güzele bakın ya.
Evet.
Bu, bu bağcı fakir oldu bu memlekette ya. Yani taban fiyat kaldırıldı işte. <coughs> Fabrikalar sumamız satıldı. Tarih baskı altında çalışmıyor. Yani tarih artık varlığını gösteremiyor. Eski tarih yok.
Evet. Evet.
Hep ben şunu söylüyorum konuşurken. Ben bin dokuz yüz yetmiş yılların başı olmak istiyorum.
Devlet vardı. Şimdi devlet var mı?
Şöyle çiftçi tabii tabii Tarsim sigortası devlet destekliyor yüzde elli ama şöyle bir durum var.
Devlet yok şimdi tarımın yanında. Yani.
Çiftçi ben sigortamı yaptım diye bakıyor. Don hasarı olduğunda sigortadan bir para alma şansı yok çiftçinin. Çünkü don primini ödemediği için.
Tabii. Yani.
Dolu priminden daha fazla don primi tutuyor. Ondan kaynaklı da e, çiftçi mağdur kalıyor. Yani şimdi bu, bu bağda yüzde altmış, yüzde yetmiş hasar var. Dolu sigortası var ama don sigortası olmadığından para alamayacak çiftçi yani.
Yok. Nasıl yapsa şimdi bir, bir don yapsa bu başında elli bin lira sigorta parası, kırk bin lira sigorta parası.
Aynen.
Nasıl yapacak?
Nasıl yapacak?
Bir de muafiyetleri de yüksek herhalde, değil
O zaman
Şimdi nasıl biliyor musun Sayın
mi?
yüksek o zaman kazanç düşüyor yani.
Bekir? Şimdi nasıl oluyor?
Prime.
Bu zihniyet, ülkenin zihniyetini Özal bozdu. Bak. Özelleştirme, K D V, Ö T V, bütün bu fonlara, bütün yılık yamuk şeyler hep o getirdi.
Evet. Evet.
Yani benim iş yok orta direk. Şimdi orta direk kaldı memlekette.
Kalmadı.
Bir zengin bir fakir kaldı. Şimdi. Ama zihniyet düzelmez, aynı zihniyet devam ediyor ülkede. Yani devlet malı satmak, fabrika satmak bir iş oldu ülkede ya.
Evet. Evet.
Bunu bir yani politika yapıyor ya. Ama bu millet de oy veriyor. Ben ne yapayım yani? Bunu
Nasılsın abi, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
<clears throat> Var mı hasar? Don hasarı.
Yüzde on falan, yüzde yirmi.
Ay, senin tarafta çok. Bölge bölge bazı yerlerde yüzde seksen, yüzde doksan var.
Bölge bölge ayarlıyor. Şu çukur, çukur bölgede var.
Var bu bölge. Sigorta var mıdır?
Sigorta var da dolu sigortası var. Şu yok.
Kimse don sigortası yaptırmıyor herhalde, değil mi?
Ya bu dönemde olmuyor diye biz şey yapmadık. Yani yaprak görünmüyor diye fazla masraf olduğu için prim de yüksek tabii.
Primi de yüksek herhalde, onun da etkisi var.
Ondan kaynaklı.
İyi, sen şanslısın yine. Yani sana vurmamış. Ay, vursa sigorta da yok.
Allah'ın sevgili kullarındanmışız demek.
Oğlum sen bay yukarı mı çık?
Çiftçi. İyi mi çiftçinin durumu?
Yok ya, iyi mi olur şimdi?
Gübre atabiliyorsunuz mu gübre falan?
De, depo bir liraya dolmuyor.
He?
Depo bir liraya dolmuyor.
Bir milyara dolmuyor mu oğlum?
Bin liraya. Dolmuyor tabii. Gübre pahalı.
Gübre zaten pahalı.
Evet.
İlaç pahalı. Bir de don vursa Allah korusun. Bak şimdi burada Nev- Nevzat abi yandı bu sene.
Tabii canım yani şimdi
Nevzat abi gitti yani.
çok zor.
Çok zor.
Evet.
Ne olacak peki? Ne yapacağız?
Vallahi iktidar değişti.
Bu bağı soğuk vurdu ama bu açtığı zaman biz bunun ilaçlaması, sulaması yeni sene mahsul için devam etmek zorunda.
Bugün cuma ya bir de. Ya sen onu akşam deseydin, ben sana dedim ona göre.
Bakımı,
Evet.
Ben de birkaç kişiye geldim.
bakım masrafı var. Üzüm yok üzerinde ama
Evet.
Efendim öyle.
ama bakım aynı bakım yapılmak zorunda.
Şimdi ne yapacak vatandaşlar?
Üzüm varmış gibi.
Bunu bunlar ölü.
Öyle.
Dönüm maliyeti bin lira dolu ve don yaptırdım vekilim, dönüm maliyeti bin liraya buluyor e, sigortanın.
Bunu on beş lira alacak elini makası gelecek. Yeniden işte
Bir dönümde ma- maliyet bin lira.
Bir dönümde bin lira sigorta maliyeti biniyor.
örtü çok bir bağla örtü, örtü
Yani elli dönümde elli milyar lira don primi verecek.
Evet, evet, evet.
çok pahalı. Ya, aş, aşağı dört bin lira örtü gidiyor bir dönümünde.
Örtü de çok pahalı. Karaviçe de çok pahalı. Bir dönümde dört bin lira da örtüye geliyor.
Tabii şimdi sekiz dokuz bin lira. Bir, bir dönüm yere yedi yüz metrekare örtü gidiyor.
Alo. Yine dolduğuna göre Ahmet almaya
Evet.
Bir örtüde altı yedi bin, sekiz bin lira işte markasına göre, kalitesine göre.
geçtim herhalde. Hemen abi gidiyor.
Evet.
Yani bu bağcı baş olmaz ya.